Merhaba. Bu videoda gram pozitif ve gram negatif bakterilerden bahsedeceğiz. Onların farkları, onların genel özellikleri ve birkaç küçük detay. Bu videodan sonra bu konularda soru kaçıracağınızı düşünmüyorum açıkçası. Gram pozitif bakterilerle başlayalım. Gram pozitif bakteriler tek bir hücre membranına ve onun dışında uzanan kalın bir hücre duvarına sahip. Hücre duvarı peptidoglikan yapıda. Hücre duvarı ve hücre zarının arasındaki aralığa periplazmik aralık diyoruz. Bu periplazmik aralık hücrede üretilen ve salınacak olan proteinlerin bir kısmının bir süre, bir kısmının uzun bir süre depo edildiği bir nevi geçiş deposu görevi gören bir aralık. Bu periplazmik aralıkta uzanan hücre duvarı ve hücre zarının arasında uzanıp bağlantılarını sağlayan lipoprotein moleküllerimiz var. Bu resimde gülen suratla resmedilmiş. Gram pozitif bakterilere şöyle bir genel manada bu zar ve duvar yapılarına baktığımızda en dışarıda uzanan yapıların lipoteikoik asit ve teikoik asit adı verilen proteinler olduğunu görüyoruz. Şimdi bu lipoteikoik asit ve teikoik asitin görevi şu. Hücrenin en dışındalar ya, bakterinin gidip konak hücreye bu en dışındaki yapılarla tutunmasını sağlıyorlar. Yani bakterinin konağa tutunmasında bu lipoteikoik asit ve teikoik asit görev alıyor. Aynı şekilde bakteriye gelen bu bakteriyofajların da hedefi bu hücrenin, yani bu bakterinin en dışında bulunan lipoteikoik asit ve teikoik asit molekülleri. Peki biz bunlardan bahsederken aynı görevleri söyledik. Neden ikisinin ismi farklı? Çünkü iki farklı özellikleri var ve bu özellikler önemli. Lipoteikoik asit, dikkat ederseniz hücre membranına kadar uzanıyor. Hücre membranında kökü. Teikoik asitin ise kökü daha kısaya kadar uzanıyor. Nerede? Peptidoglikan tabakada sonlanıyor. O yüzden hatta teikoik asite duvar teikoik asidi de deniyor. Bu ikisinin arasındaki bir diğer farksa endotoksin benzeri aktivite gösterme özellikleri. Lipoteikoik asit endotoksin benzeri aktivite gösterirken teikoik asitin böyle bir aktivitesi yok. Negatif bakterilerle devam edelim. Gram negatif bakterilerin hücre membranı ve onun dışında uzanan ince peptidoglikan yapıda bir hücre duvarı var. Fakat farklı olarak bunun da dışında uzanan bir hücre membranı daha var. Şimdi hemen ilk cümleyle beraber gram pozitif ile gram negatifin arasındaki iki farkı zaten fark etmiş olduk. Ne bir tanesi? Gram pozitiflerdeki peptidoglikan tabakası yani hücre duvarı kalındı. Gram negatiflerde hücre duvarı yani peptidoglikan tabaka ince. Gram pozitiflerde bir dış membrandan bahsetmedik ama gram negatiflerde bir dış membran var.
Yine gram negatiflerde de hücre duvarı ve hücre zarı arasındaki boşluk periplazmik aralık. Yine burada proteinler geçici olarak depo ediliyor bir süreliğine. Ve yine hücre duvarı ve hücre zarının arasında lipoprotein yapıda moleküller uzanıyor ve bağlantıyı sağlıyor. Şimdi gram negatif bakterilere asıl karakteristik özelliğini veren dış membrana yoğunlaşalım. Burada dikkatimizi çeken kocaman bir por kanalı var. Bu por kanalı ne yapıyor? Gram negatif bakterinin içerisinde üretilen, dışarıya salınacak olan proteinlerin veya dışarıdan içeriye gelecek olan proteinlerin, maddelerin vesaire geçişini kontrol ediyor. Bu geçiş bunların ne boyutlarda olacağı tabii ki bu porun büyüklüğüne bağlı olmuş oluyor. O yüzden por önemli. Ayrıca şurada yine dikkatimizi çeken lipopolisakkarit kompleksleri mevcut. Lipopolisakkarit kompleksleri nedir? İki polisakkarit bir lipid bileşenden oluşuyor aslında. Nedir bunlar? En altta, en içte bir lipid A. Ortada bir polisakkarit çekirdek, en dışta bir polisakkarit yapıda O antijeni. O zaman en dışta O antijeni polisakkarit yapıda, ortada bir polisakkarit çekirdek ve en içte bir lipid A yapısı. Lipopolisakkarit yapımızı, kompleksimizi oluşturuyormuş. Bunların önemi nedir? En dışta bulunan O antijeni gram negatif bakteriye antijenik özellik kazandırıyor. En içte bulunan lipid A yapısı endotoksin görevi görüyor arkadaşlar. <clears throat> Böyle bir kompleksten gram pozitiflerde bahsettik mi? Hayır. Gram pozitiflerde lipoteikoik asit ve teikoik asitten bahsetmiştik hatırlarsanız. Bakteriyofajların hedefi olan ve konağa tutunmakta bakteriye yardım eden, yani bakterinin konağa tutunmasını sağlayan yapılardan bahsetmiştik. Peki gram negatiflerde böyle görev gören yapılar var mı? Evet var. Gram negatif bakterilerin de en dışında bulunan, yani dış membranında bulunan proteinler OMP, yani outer membran proteinleri bakteriyofajların hedefi. Şimdi gram negatiflerden biraz daha bahsetmek istiyorum. Şimdi gram negatiflerin hücre duvarında bir dış membran olduğundan bahsettik. Bu dış membranı da oluşturan yapılar aynı hücre membranında olduğu gibi yine fosfolipitler hakim olarak, bununla beraber lipoproteinler ve ek olarak iç membranda, yani hücre zarında bulunmayan bir lipopolisakkarit kompleksi. Bu lipopolisakkarit kompleksi outer membranın önemli bir yapı taşı. Bu komplekste Bir ortak antijenimiz var ki bu ortak antijen bir çekirdek görevi görüyor. Yani bir core antijeni diyebiliriz buna. Bir O antijenimiz var en dışta. Bir de endotoksinimiz var en içte. Ortak antijen ve O antijeni polisakkarit yapıda, en içteki endotoksin lipid yapıda ki buna lipid A diyoruz. Tüm gram negatiflerde aynı yapıda olduğu için etkisi türe özgü değil. Yani tüm gram negatiflerde aynı endotoksine bağlı klinik var. Ve doğal olarak klinik hep aynı olmuş oluyor endotoksine bağlı. Fakat O antijeni tipe özgüdür. Yani her tipin farklıdır. Bu yüzden gram negatiflerde tiplendirme yapılırken O antijeni kullanılıyor. Şimdi burada başka endotoksinlerle alakalı bahsedeceğimiz neler var? Şimdi bu dış membranda bulunuyor ve tüm gram negatiflerde aynı. O zaman bir aşı geliştirmek istesem ben buna karşı etkili bir aşı yaptığımda tüm gram negatiflere karşı korunurum diye düşünürüm, değil mi? Ama o kadar düşük bir antijeniteleri vardır ki aşı geliştirmek için hedef olarak kullanılamaz. Çünkü bağışıklığı yeterince uyaramazlar. Neden? Çünkü lipid yapıdalar ve antijeniteleri çok çok düşük. Eğer protein yapıda olsalardı mükemmel bir aşı hedefi olacaklardı aslında. Klinik etkileri de oldukça zayıf. Yani tek bir yani çok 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 ciddi miktarlarda bir gram negatif bakteriden açığa çıkan endotoksin yüksek bir klinik meydana getirebiliyor. Egzotoksinlerin klinik etkileri endotoksinlere göre çok çok daha yüksek. Şöyle bir şey söyleyebilirim. Gram negatiflerin bir yapı taşı olduğu için bu endotoksinler bakterinin salgılama gibi bir durumu olmuyor bunları. Ya bölünmesi esnasındaki bu hep atlanıyor, yani bundan bahsedilmiyor. Bakteri bölünürken de ortaya endotoksin çıkabilir. Ya da en yüksek ihtimalle bakterinin ölmesiyle açığa çıkıyor endotoksin. Yalnız hani bakterinin bölünmesiyle açığa çıkan miktar hani düşük miktarlarda olduğu için belirli bir klinik meydana getirmiyor. O yüzden atlanıyor. Ama bakterinin ölmesiyle meydana çıkan miktar toplu ölümlerde, bunlar nedir? Vücudun savunması, ne bileyim ilaç kullanımı vesaire durumlarda toplu bakteri ölümünde ne oluyor? Klinikler meydana gelebiliyor. Şimdi normalde iyileşme sürecinde İyileşmeye yakın zamanlarda bir vücutta direnç düşüklüğü, bir kırılganlık görülüyor. Bunun sebebi işte bu orada öldürülen bakterilerden salınan endotoksinlerin yaptığı etki. Biz buna ne ismini veriyoruz? Jarisch-Herxheimer etkisi diyoruz arkadaşlar. Shwartzman reaksiyonu adını verdiğimiz bir olay var. Endotoksinlerin koagülasyon faktörlerini aktive edici bir özelliği var. Çok miktarda bakterinin ölümüyle çok miktarda açığa çıkan endotoksin çok yüksek miktarda koagülasyon aktivasyonu yapabiliyor ve buna bağlı olarak disemine intravasküler koagülopati olabiliyor. Bu istenmeyen olayı da Shwartzman reaksiyonu diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi gram pozitif ve gram negatiften bahsettik. Hazırsanız protoplast ve sferoplast'tan da bahsedelim. Şimdi bakteri vücutta dolaşıyor. Hücre duvarı sentez inhibitörü veya hücre duvarına litik etkili bir antibiyotikle karşılaştı. Ne olacak? Bakteri en yüksek ihtimalle ölecek. Ancak hücre duvarını kaybedip hayata tutunabilir. Ama ne olacak? Üreme yeteneğini kaybedecek. İşte hücre duvarını kaybetmiş, üreyemeyen bakteri bir dış membrana sahip değilse biz buna protoplast, bir dış membrana sahipse biz buna sferoplast diyoruz. Bir dış membrana sahip olmaması bakterinin hücre duvarını kaybetmeden önce bir gram pozitif bakteri olduğunu, bir dış membrana sahip olması ise bakterinin hücre duvarını kaybetmeden önce bir gram negatif bakteri olduğunu bize söylüyor. O zaman ne dedik? Hücre duvarını kaybetmiş bakteri, üreyemeyen bakteri bir dış membrana sahipse sferoplast, bir dış membrana sahip değilse protoplasttır. Kabaca ne demiş oluyoruz? Gram pozitif bakteri hücre duvarını kaybedip üreyemeyen hale geçtiğinde protoplast oluyor. Gram negatif bakteri hücre duvarını kaybedip üreyemeyen hale geçtiğinde sferoplast oluyor arkadaşlar. Peki bakteri hücre duvarını kaybetti. Yaşamaya devam etmesi için protoplast veya sferoplast formuna geçmesi lazım dedik. Ama bu şekillerde üreyemeyecek. Hücre duvarını kaybetmesine rağmen üreyebilen bir bakteri formu var mı? Evet var. Hücre duvarını kaybetmesine rağmen üreyebilen bakteri formu Londra'daki Lister Enstitüsü'nde tanımlandığı için Lister form adını alan bakteri. L formunun oluşmasını nasıl açıklayabiliriz?
L formun bakterinin evriminde peptidoglikan hücre duvarının zamanla homeostazı sağlamak için üretildiği ve kazanıldığı düşünülüyor. Yani peptidoglikan duvar yapısı olmadan önce bakteri aslında çıplaktı diye düşünülüyor. Ve bu homeostazı sağlamak için bir peptidoglikan yapı inşa etti kendine diye düşünülüyor. İşte peptidoglikan yapıyı oluşturmadan önce bakteriler aslında L formdaydı ve zamanla daha da gelişerek bir hücre duvarına sahip bakteri haline aldılar diye düşünülüyor. İşte bakteriler dışarıdan gelen tehditlere karşı kendilerini koruyabilmek için aslında eski ilkel hallerine dönme haklarını saklı tutuyorlar. Bir kenarda L forma dönüşebilme kapasitelerini saklı tutuyorlar arkadaşlar. L formunda önemli olarak söyleyeceğim şey şu. Evet, L formu üreyebiliyor hücre duvarını kaybetmesine rağmen ama klasik bir bakteri üremesiyle aynı üreme olmuyor. Klasik bir bakteri kısa ekseni boyunca ortadan ikiye bölünerek çoğalırken L formundaki bakteri membran tübülasyonu veya membran blebbingi ile, yani zar kabarcıklanması ile çoğalıyor. Bunlar da önemli. Evet, konunun yeterince anlaşıldığını düşünüyorum. Şimdi pekiştirmek için isterseniz örnek bir soru çözelim. Yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? 1. Listerform bakteriler membran blebbing ile çoğalır. Listerform yani L-form bakteriler nasıl çoğalıyordu? Membran tomurcuklanması, membran blebbing veya neydi? Membran tübülasyonuyla çoğalıyordu. Bunlar standart bakterilerden farklı bir çoğalma performansı gösteriyorlardı. O zaman birinci öncülümüz doğru. İkinci öncül, bakteriler kısa eksenleri boyunca ortadan ikiye bölünerek çoğalır. Evet, bakterilerin klasik bölünme şekli, klasik çoğalma şekli bu şekildeydi. 1 ve 2 öncülleri doğru o zaman. Üçüncü öncül, hücre duvarını kaybetmiş. Güzel. Membranı sağlam. Güzel. Ayrıca dış zarı olan, dış zarı varsa hücre duvarını kaybetmiş ve dış zarı olan bir bakteri formu neydi? Demek ki gram negatifken dış zarını kaybetmiş oluyor. Pardon, gram negatifken hücre duvarını kaybetmiş demek oluyor bu. Gram negatifken hücre duvarını kaybetmiş bakteri formuna ne diyorduk? Sferoplast diyorduk. Hücre duvarını kaybetmiş, membranı sağlam ama dış zarı olmayan deseydi o zaman ne diyecektik? Gram pozitifken hücre duvarını kaybetmiş anlamına gelirdi bu. O zaman protoplast olacaktı. Yani üçüncü öncülde bize aslında sferoplast tarif ediliyor. O yüzden üçüncü öncül yanlış. Doğru cevabımız 1 ve 2 olacak arkadaşlar. Evet, videonun sonuna geldik. Yeterince anlaşıldığını düşünüyorum. Umarım verimli olmuştur. Umarım verim alabilmişsinizdir.
Videonun altına bu video ile alakalı sorularınız varsa yazmaktan çekinmeyin lütfen. Veya merak ettiğiniz mikrobiyoloji ile anatomi ile alakalı ne varsa sorabilirsiniz. Bir sonraki videomda hangi konuyu işlememi istiyorsanız da yine yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim.